Getir kızım. Aferin. Getir. Oh, burnu vurduk da. Hele şükür. Oh. Getir kızım. Getir. Getir kızım. Aferin. Gel. Gel. Üç fermadan bir tanesi vurmak nasip oldu. Aferin kızıma benim be. Aferin kızıma. Evet, çulluk avcılarım. Çulluk avcılarım. Tamam. Oh. Köpeğimiz taburda ferma verdi. Şurada ferma verdi. Çulluk taburdan uçtu. Oraya kadar yürümüş ama aldık. Sabahtan beri 3 ferma verdi. 2 tane monkey yaptık ama birini vurduk. Hepinize rast gelsin diyorum.